Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gates of Olympus'a geldik. yirmi beş bin liralık bir kasamız var. beş bin liralık satın almalarla oynayacağız. Huh. Umuyoruz ki güzel bir oyun olacak. yirmi beş bin liralık güzel bir kasamız var. Bir önceki videomuzdan kalan, bir önceki oyunumuzdan kalan. Bunu burada yukarılara çıkartmak peşindeyiz. Tek ihtiyacımız olan şey para kazanmak, para katlamak. Bu kadar basit. Bizi bugün zorlamayacaksın. Haydi aslanım. Yüzükler de geldi. Aman ya Rabbim. Sarı. Çarpan yok. Hmm. Mor. iki tane. dört x. Okey, tamam. Hadi başlıyoruz böyle. Burada çok fazla vermesine gerek yok yani. Versin tabii ki, her zaman her paraya okeyim ama çok fazla vermesine gerek yok. Kendi bir sonraki oyunu saklayabilirsin çünkü bir sonraki oyunda on bin liralık satın alma yapacağız. O yüzden bir iki x daha iki x iki x gidiyor bugün, olur. Bir sonraki oyun vermezsen ama o zaman işte külahları değiştiririz arkadaş. Neyse beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında sabit, oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim aşağıda, Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazın lütfen. beş x geldi, çok iyi, iki tane kupa lazımdı, gelmedi. Şans sigaramızı da yaktık lan. Oo bir tane Oo bir tane fazla gerekiyordu şundan. Taçtan bir fazla gerekiyordu. Ulan dedim geliyor herhalde, çarpan da geldi ya. Neyse tamam, yirmi beş çarpan da buradan yüz yirmi, altı yüz yirmi beş lira da geldi. iki bin lira geri dönüşü var. Okey. Hiç sıkıntı değil. Devam ediyoruz arkadaşlar. on bin liralık şimdi satın almalara başlıyoruz. Dediğim gibi kanala abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın bu arada. Lütfen. Lütfen. Hadi bakayım. La ben ne yapıyorum ya? Ben satın alma yapacaktım. Buradan çe- çeviriyorum da. Dur bir saniye. Kaldır ulan elini de. Yanlışlıkla bir elini kaldırırsa fena olur. Burası çok fena olur. Kaldır ha. Ulan kaldır ulan. Ulan kaldır ulan. Çevirirken de güzel verdi. Ben satın aldım sanıyorum, otoya çevirmişiz. Neyse problem yok. Devam. Hadi yavrucuğum. Hadi dedelerin bir tanesi. Bir tane şundan at ya. Güzel. Çarpanımız eksik. O da geldi. beş x de geldi. Gayet iyi. bin beş yüz lirayı verdi bile. iki bin lira olmuşuz. Güzel.
Ops. Uh. Sarı. Nice yavrucuğum, sarı. Çok güzel. Maviler de gitsin o zaman. Bayağı gitti. Ulan bir tane şundan attın. Çarpanımız yok artık. Ana çarpan at ne olursun, çarpan at ne olursun, çarpan at ne olursun, çarpan at. Kaldır elini. Kaldır elini Allah'ın cezası. Kaldır elini, bin yedi yüz lira gitti. Ay seni ben. Şu çarpanı az önce atsa on iki x'ten yirmi bin lira var minimum. bin yedi yüz liraydı. Aman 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 aman. Her şey çok iyi gelmişti lan. Her şey mi çok iyi gelirdi? Vallahi de geldi, çarpan gelmedi sadece. Uzatma mı atıyorsun o zaman? Yo. Son iki spin. Son iki spinde boş geçeceksin. Hayır diyor. Okey, tamam. Boş geçti sayılır. Devam abi. Hiç moral bozmak yok. Hala iyi durumdayız. Minimum iki kere daha satın alabiliriz. Minimum. Bunu saymıyorum. Çok çok çarpan atarsa hiçbir şey gelmeyecek demektir derken bunlar gitti. Gayet iyi. Çarpan eksik. Çarpan eksik dede kendine gel. Alo uyan. Ya şu ilk çarpanları alalım ama ya. Çok güzel paralar sayıyor ilkler, ilklerde de çarpan vermiyor. Vay keko vay. Güzel. beş x gayet hoş. Hadi bakayım. bin iki yüz yirmi. Lan sarı, sarı gitmedi şu geldi diye. Haydi bir tanecik sarı gönder bize. Geldi o da. Çok güzel. Bu kadar. Güzel. Güzel güzel. on dört çarpan olduk. üç bin dört yüz. Ay on dört çarpan çok iyi. Spinimiz de çok iyi. Ha gayret oğlum. Oh. Lan! <laughs> Lan atsan şaşacağım artık ya. Yeşil iki tanecik. Yok. on altı çarpan. Okey. dört bin lirada böyle. Şu an her şey istediğimiz gibi gidiyor. dokuz bin altı yüz.
Çok boş attın. Opsi. Uyan. Uyan güzel. Uyan güzel. Uyan güzelim. Hadi. Ulan uyan. <laughs> Ne olursun uyan. Ne olursun kaldır elini. Nice. <laughs> Nice. Güzel. Huu. İşte ihtiyacımız olan şey buydu abi. Daha spinimiz de vardı da güzel. otuz beş bin. otuz beş bin. Ben bir tane daha alırım. Bir tane daha alırım. Şu an on bin lira kârdayız. Burada da bırakabilirdik ama son bir oyun diyelim. Burayı da üç yüz lirayla kapatmaz inşallah. Her zamanki gibi başladı. Burada verecek ilk çarpanını. Bunu da vermedi. Oo, kötü gidiyoruz. Hii. Ay vallahi üç yüz liralık oyun oldu arkadaşlar. beş yüz kırk beş fazla bir şey kazanamayız. Ananı avradını. <laughs> Ananı avradını. Çok şanssız olduk be. Aşırı bir anda şey gibi, bıçak gibi kesildi bir anda ya. Bu on beş çarpan yeterli olabilir bize. Her şeye rağmen bu on yedi çarpan çok yeterli olur bize. Ah. Ulan gelir gel, gelmez gelmez gelmemesi gereken yere gelir. Az önce şurada kupalar vardı. Çarpanın üzerine kupa geldi. Kupa oradan kaybolmuş oldu. Kötü oldu. Bir tane daha alıyoruz mecburen. Ah ah. Ya son oyunda da yapmazsın bunu ya. Uh. Sarılar da gitsin. Çarpanımız da geldi. Bir sarı. Bir sarı atsa, bir tane sarı atsa var ya, devamı çorap söküğü gibi gelecek arkadaşlar. Okey. iki, dört, altı. Yüzükçük lazım. Veya mavi. Ah, bir tane geldi. Ah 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 oyun. Beni bugün delirteceksin sen belli. Birazcık müdahaleler. Boka gitti müdahaleler beyler. Müdahaleler boka gitti. üç çarpanımız var. iki de burada sıçtık. Ama şimdi şöyle bir şey yapacağım. Her kuşun eti yenmez adlı çalışma arkadaşlar bu. Her kuşun eti yenmez adlı çalışma. Gönder. Bir tane mor ve çarpan. Her kuşun eti yenmez adlı çalışma.
Hadi bakayım. Hadi bak. Çok sinir etti beni çünkü oyun. Aşırı sinir oldum. Hadi yavrum. Güzel. Güzel. Oy. Yapma ne olursun yapma. Oo. Oo. <laughs> Sarı. Değil sarı, sarı gitti. Beyler. Bir yıkılış hikayesiyle karşı karşıyayız şu anda resmen. Çarpan at ne olursun. Çarpan at ne olursun. Bir tane şundan at ve çarpan ya. Ya oros. Sen var ya ne kadar şerefsiz bir oyunsun. Ne kadar şerefsiz bir oyunsun anlatamam. Yıkıldık ya resmen beyler. Vallahi billahi böyle de olmaz ki ya. Şu an yaptığım şey tamamen böyle hayata küsme hareketidir beyler bayanlar. Çok iyiydi. Kârdaydık. Her şey istediğimiz gibiydi. Her şey. Her şey istediğim gibiydi ya resmen. Ya kaldır şu elini artık. <laughs> Allah aşkına kaldır o elini artık ya. Koca götlü. Ulan hala bir ümit ya. Böyle olmaması lazım ya. Olmaması lazım bunun böyle Johnny. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.